Don't know me. You're too old. Let go. It's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte Papara'dan bedava bir şekilde 5 lira para nasıl kazanabilirsiniz bunları size göstereceğim. Videomuzu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoyu dikkatli bir şekilde izledikten sonra zaten sizler de 5 lirayı ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Videoya geçmeden önce açıklama kısmında Discord ve Telegram kanallarımın linki bulunmakta. Açıklamalar kısmındaki linkten buralara ulaşabilirsiniz. Attığım videolardan hemen haberdar olabilirsiniz ve sohbetten benimle birlikte sohbet edebilirsiniz. Ayrıca link kısaltarak para kazanıyorsanız yardımlaşma bölümünden linklerinizi paylaşabileceğiniz özel bir kanalımız bulunmakta. Buraya da katılabilirsiniz. Herkesi bekliyorum. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemize giriyoruz. Sitemizin ismi Görevcim. Açıklamalar kısmında linki bulunmakta. Sizler de siteye açıklama kısmındaki linkten hemen üye olabilirsiniz. Burada gördüğünüz kadarıyla görev yap para kazan sitesi. Aşağılara doğru iniyorum. Gördüğünüz gibi dolu dolu görevler bulunmakta. Bu görevlerin hepsini yaptığında paranızı çekebilirsiniz. Çok fazla görev koydular ve sürekli eklemeye de devam ediyorlar. Sizler de bu görevleri kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Görevler zaten çok basit. Örneğin en basit görevlerden birine girelim. Sitemize en az 5 referans ile kullanıcı getir para kazan görevi bulunmakta. Sadece arkadaşlarınızı davet ederek buradan 750 puan kazanabiliyorsunuz. Görev şartlarını okumayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlarınızı davet ettikten sonra referansların bölümüne giriyorsunuz. Girdikten sonra şöyle şuranın bir ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bunu kaydediyorsunuz ve göreve tekrardan geri dönüyorsunuz. Göreve döndükten sonra şuradan dosyaları seç butonuna tıklayarak aldığınız ekran görüntüsünü buraya yüklüyorsunuz. Daha sonra açıklama yapacaksanız, yani bir şeyi açıklamanız gerekiyorsa buraya yazabilirsiniz. Daha sonrasında kanıt gönder butonuna basarak görevi yapabilirsiniz. Görev hemen onaylanmaz. Öncelikle adminler tarafından kontrol edilir. Göreviniz onaylandı mı, ne durumda, görevlerin bölümünden görebilirsiniz. Burada eğer göreviniz onay bekliyor yazıyorsa hala adminler görmemiştir. Reddedildiyse de görevin hemen sağ tarafında red nedeni yazar. Sizler de bu nedene göre görevi doğru bir şekilde yapabilirsiniz. Görevler 96 saat içerisinde onaylanmaktadır şeklinde yazıyor zaten burada. Birazcık daha aşağı iniyorum. Gördüğünüz gibi görevler dolu dolu yani. Sizler de bu görevlerin hepsini yapabilirsiniz. En üstte tekrardan çıkıyorum. Market bölümü var. Market bölümünden Instagram 1000 takipçiyi buradan 10.000 puanı alabiliyorsunuz. Sizler de deneyebilirsiniz. Bu market içeriklerini kullanabilirsiniz. Gerçekten doğru ve gönderimi yapıyorlar. Siparişlerin bölümüne gelerek marketten aldığınız şeyleri buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Anketler bölümüne geliyorum. Şu anda burası boş. Günlük bonuslar. Buradan günlük bonusunuzu her gün almayı unutmayın. Gördüğünüz gibi ben aldım ve 10 puanım hemen oldu.
Görevlerin bölümünü zaten söylemiştim. Burada yaptığınız görevlerin durumunu görüntüleyebilirsiniz. Rank bölümü buradan yaptığınız görevlerin fiyatını arttırabilirsiniz. Örneğin elmas üyelik bulunmakta. Elmas üyelik buradan satın alırsanız görevlerinizin %30 daha fazla parasını alabiliyorsunuz. Örneğin 1 liralık bir görevi 1 lira 30 kuruş olarak alıyorsunuz. Bunları kendinize göre satın alabilirsiniz. Hiç satın almadan da buradan para kazanabiliyorsunuz. Deneyebilirsiniz. Denemek isteyenler deneyebilir zaten. Buradan yeni destek talebine istediğiniz sorularınızı sorabilirsiniz. Gereksiz ve sürekli destek talebi atmayınız yazıyor burada. Destek talebi atmadan önce sıkça sorulan sorular kısmında okuyunuz. Sorunuzun cevabı orada da olabilir yazıyor. Eğer sorunuzun cevabı burada yoksa konu kısmına desteğinizin konusunu, mesaj kısmına da yardımınızı istiyorsunuz. Ne istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Daha sonrasında gönder butonuna basıyorsunuz. Ortalama bir gün sonra destek taleplerin bölümüne gelin ve burada oluşturduğunuz destek talebinizin son durumunu görebilirsiniz. Size ne cevap vermişler, bunların hepsini görebilirsiniz zaten. Finansal bölümüne geliyorum. Ödeme talebine bölümüne girelim. Burada Papara veya banka hesaplarınıza ödeme alabiliyorsunuz. Ödemeler her çarşamba saat 6 ile saat 12 arasında yapılıyor. Banka hesabınıza da ödeme alabiliyorsunuz. Papara hesabınıza da ödeme alabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz kadarıyla Papara hesabınıza ödeme almak için en az 5000 puan yapmanız gerekiyor. Banka hesabınıza ödeme alabilmek için en az 10.000 puan yapmanız gerekiyor. TL ile puan yükle bölümü var. Burada eğer sizler para yükleyerek görev yayınlamak istiyorsanız burada görev yayınlama bölümü var. Görev yayınlamak istiyorsanız burayı kullanabilirsiniz. Görevlerinizi buradan yayınlayabilirsiniz. Öncelikle bakiye eklemeniz gerekiyor. Bakiye eklemek için de burada gördüğünüz kadarıyla iki tane ödeme yöntemi eklemişler. Buralara para gönderip ödeme bildirimi yapmanız gerekiyor. Burada ödeme bildirimlerin bölümünden de sorgulayabilirsiniz. Referans sistemi bölümüne geliyorum. Burası gördüğünüz kadarıyla arkadaşlarınızı davet etme bölümü. Bu linkiniz ile arkadaşlarınızı davet ederek sizler de karşılıklı kazanç sağlayabilirsiniz. Arkadaşınızın yapacağı her görevden %10 puan alırsınız. Arkadaşlarınız 1 liralık bir görev yaparsa sizlerin hesabınıza otomatik olarak 10 kuruş yansıyor. Bu bozuk değil, sürekli olarak direkt yansıyor, yani saniyesinde hesabınıza paranız geliyor. Sadece yapmanız gereken şu linki kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşmak. Eğer kayıt ettireceğiniz bir arkadaşınız yoksa Discord sunucumuza veya Telegram kanallarımıza gelebilirsiniz. Buradan paylaşım yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok dikkat edin. Sitenin linki açıklamalar kısmında bulunmakta. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.